This is the future.
Beyler.
Evolution. This is the future.
Bana emir komuta vermeyeceksin ama.
Ben bir
Ama bir şartımız var. Emir komuta yok.
Yok, yok abi o birlik öyle bir şey.
Selam da vermeyeceğim. Esas duruşta da durmayacağım. Tamam mı? Teşekkür ederim. Ulan çift monitörüm geliyor bu arada. Siz yorumlarınızı oynadığımda bile okuyacağım. Hop. Aldım onu. Onu da aldım. Alama.
Bir ikili vardı abi.
Alamadım. Ah be. Yapan mini var. Alamazsın. Benim yevmiyem. Polat sen de aldın ha. Hoppala. Ben de cuppala. Oraya abi.
Gel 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 gel. Abi şurada da vardı.
Enemies ahead!
Evin orada bak. Camın orada. Aa bunu diyordum abi, aynen aynen bunu diyordum. Aa gerçek mi o? Yo bot.
Ama zıplama siske de bot ama.
Aynen abi. Sen al ya. İnip. Kaya arkası büyük ihtimal. Aynen aynen aynen. Çok güzel.
Aldık onu. Abi oynuyorum.
Acele. Aa burada abi.
Canı hiç yok lan. Kaçacak şimdi. Bomba atan var.
Bomba.
Solumda, solumda. Canım yok. Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Enemies ahead!
Burada birisi.
Enemies ahead!
Burada. Gitti mi?
Bitti. Polat bak burada M yirmi dört var.
I got supplies!
Bunları bayıp yaklaşmamız lazım Fatih.
Aynen abi.
Nerede bayayım? He, sağ açılıyor. Tamam, bir sağ açılıyor. Yeni bir bayayım kardeşim.
Çok güzel.
Sol aşağıdan gidebiliriz galiba.
Oo çok kastı.
Biraz daha yaklaşacağım kanka bayılmışken. Yaklaşmazsam THOMPSON Reis konuşamayacak.
Bombayı kendi attı ya.
Açılmıştır ha beyler. Kaldırmıştır da. Solumda. Önümde. Ben can basacağım.
Bas yanına, bas yanına, bas. Şuradan gitti.
Kaldırmış.
Canım yok. Ben oyun alanı düşeceğim.
Alan dışı.
Yatıyor, yerde yatıyor abi.
Sargı.
Oyun alanı düşeceğim. Oyun alanı düşeceğim. Siz oynayın, vurun.
Tamam, sorun yok. Yo yo. Sen vurursun abi. Bomba attı da tutmadı. Araç arkasında. Bir bomba da attı. Çıkma Ahmet abi. Evden sakın çık.
Ben çıkmadım.
Tamam.
Ha vurdular onu.
Aa, kili çaldılar. Kili çaldılar. Abi dikkat et.
Ben mor yok.
Bir kişi daha olması lazım burada. Aha. Vurmuş vurmuş. Bu adam vurmuş abi. Kill çalmamış, adam vurmuş.
Ne çaldın? Dur onu konuşacağım lan. Lan sen gel buraya.
<laughs>
altı kişi var. Fatih, Seyfe. Oha, Polat. Öldük ki.
Polat şimdi ne oldu ne oldu dedi.
Ya bu maçta benim de olmam lazımdı.
Buradalar abi. İki tane kamuflajlar, kamuflajlar. Dikkat et.
Ay.
Polat.
Çok güzel.
Solda, sağda, şurada.
Enemies ahead!
Hemen kaldır, hemen kaldır. Seyf geliyor. Adamsınız. Lan o sağda olmasaydı solda ölüyordu komutanım, biliyor musun?
<laughs> Abi dörtlermiş adam.
Aynen aynen. Sen lazer taksan aslında daha iyi de.
Ya hayır hayır hayır, ben skop oynayamam şeyi. sekiz x'leri var mı? Baksana arasak gelmezler ha.
Ee, bunda var.
Lan ne kadar güzelmiş öyle.
Bunda var abi gel.
Komutanım.
İkisinde de varmış. Bunda var abi.
Aynen aynen.
Vallahi arasak gelmezler. Keşke ölmeseydiler komutanım. İki derdin de.
Si aynen aynen.
Yani pardon.
Olsun ya, sıkıntı yok.
Yani...
Sen neyse. Polat gel.
Ay duvara çarptı.
Ay toprağa değdi ha.
Çok güzel. Ahmet abi direkt bas oraya ya.
Çok güzel.
Direkt.
Direkt direkt.
Direkt mi? Hafif tutamak bassam olmaz mı kanka?
Aynen direkt. Yok yok direkt.
Tamam.
Ay.
Kafası yaralı.
Ben mi vurdum onu?
Aynen.
Sen vurdun.
Ciddi misin?
Aynen abi.
Evet evet.
Allah Allah, helal bana o zaman.
Arkandayız abi.
Murat stop. Baygın. Arkadaşlar save dışı vurmayın, gelsinler, tamam mı?
Burada abi. Sen de o Ahmet abi. Polat gel.
Lan sen dur bir. Kanka.
Yakına bak.
Ahmet abi yakına dikkat et. Çok iyi.
<laughs> Ahmet Reis. Yapma şunları.
Vallahi o beni bile korkuttu orada. Yakına bıraktı ya.
Aynen yakını bıraktı uzağa scope açtı ya.
Yo ben onu bayıltıp bunu dönecektim buna ya.
Ahmet abi alan dışı hepsi senin abi. Hepsi senin.
Gelsin kanka gelsin.
Öleceğim.
Yo ben sıkmayacağım.
Adam var. Dropta.
Geliyor geliyor, araba geliyor.
Arabayla geliyorlar arabayla.
Ahmet abi burada adam var. Dropta.
Tamam kanka şunu şunu şu onun yanına ölecek.
Enemies ahead!
Polat. Elle elle yapalım.
Keşke sıkmıyor. Tutamıyorum ki kendimi, o da öldü.
Ahmet abi burayı görebiliyor musun?
Kanka siz oraya bakın, bu geldi. Aha.
Tabii.
Çok güzel. Şurada abi.
Enemies ahead!
Çok güzel.
Burası öldü kankiler.
Ahmet abi burada bir tane kaçırdın ama olsun.
Görmedim. Bana deniyor.
Şurada.
Enemies ahead!
Of.
Beyler hemen hemen ben bu yolu biliyorum. Bir ara daha burada kapışmıştım. İsteyin abi yolu.
Bize sıkıyorlar. Abi yol sisli.
Fatih.
Hazır yani yol.
Gel.
Polat gel.
Arka taraftan bir body vurdum. O biraz gelmesin. Gel abi gel bana gel. Burayı biliyorum. Burayı adım gibi biliyorum. Ne yapıyorsun oğlum?
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Abi burada dışarıda. Sen değil.
Vuramadım.
Ahmet abi geç kavra.
Kaldır kaldır kaldır. Loot yapıyor. Fatih sen hepsini al. Alman lazım. Alabildiğini al. Alabildiğini al. Alabildiğini al. Şimdilik.
Hayır.
Canı hiç yok.
Polat beni al sen yanındayım. Helal be.
Helal. İşte bu.
Salmam ki hayır. <laughs>
Adamsınız daha siz var ya.
Sesim geliyor mu benim?
Abi beni var ya bala düşürdüler.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor komutanım geliyor.
Ya var ya oyunu izleyemeyeceğim diye çok korktum. İnternetim gitti geldi. Allah'tan gene girdi izleyici moduna.
Tabii kırk beş yok mu? kırk beş.
Abi şurada şurada şurada.
Az o.
Yanlış bilmiyorsam.
Ha şu tamam. Yeter zaten.
Enemies ahead!
Lootlarda bulamıyorsun da değil mi?
Yok yok. Çıkmıyor.
<laughs>
Abi A V M var şurada aldım.
Haydi bakalım.
Kanka birini bayıp gideceğim. Onu gördüm. Bir sislesene kanka. Sisle manyağı yap burayı.
Polat sisin var mı? Polat'ın sisi yok herhalde.
Sağda sağda. Sağda.
Tamam biliyorum da. Ona aslar vuruşu denemezsem ben yiyeceğim. Arkadaşlar sol aşağıdan gidiyorum. Sis yok değil mi sizde?
Polat arkadan ar yanından Ahmet abinin.
bir yedi sol. Daha kafasına vurdum ha. Beyler ben koşuyorum ben. Ağacı önüme aldım bu arada.
Koş koş koş.
Tamam girdim ben, geldim.
Geliyoruz. Sorun yok, iyiyiz. Sorun yok, iyiyiz. Çok iyisin abi.
Güzel. Seri oynayın abi.
Helal arkaladı lan onları.
Ahmet abi arkalandı, arkalandı Ahmet abi, bas.
Kilimi çaldı, kilimi çaldı, kilimi çaldı, kilimi çaldı.
Arkandayız Ahmet abi. Hiç durma.
THOMPSON REİS.
Tamam sonra reis devreye girecek de şu arkadakini vurayım.
Tamam.
Helal oynayın biraz. Şuradakini bu
Bravo abi.
Helal be.
adamsın. THOMPSON REİS konuştu burada.
THOMPSON REİS. THOMPSON Show. Ta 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 THOMPSON Show. <laughs>
<laughs>
Aslında Thompson'dan çok A V M konuştu. <laughs>
Yakın fightlarda.
A V M yol, yol açtı ama yol. Yol açıcı ya.
Aynen. <clears throat>
Ya şu arkadaki çıkmasaydı var ya hepsini alırdık ha.